Bir dakika, bir dakika.
Kerem.
Yusuf Kerem.
Bir dakika.
Köpek balıkları evet uyumaya.
Yusuf Yusuf, Yusuf Kerem. E, anneannenin söylediği doğru değil. Anneanne diyor ki e, köpek balıkları yemeğe e, uyumaya gitti. Aslında köpek balıkları uyumaya gitmedi Yusuf Kerem. Ben sana doğrusunu söyleyeyim. Dünya döndüğü için Yusuf Kerem dü- hem dünya güneşin etrafında hem de kendi etrafında dönerken gece oluyor. Yani gece dediğimiz güneş başka yere aydınlatıyor. Ay geliyor. Yani aslında gece olmuyor Yusuf Kerem. Ee, biz öyle sanıyoruz. Karanlık oluyor her yer. Anladın mı Yusuf Kerem? Yani şu çevre altında bak bunu dünya düşün. Buradan böyle dünya şuradan. Bu dünya dönüyor dönüyor kendi etrafında güneşin etrafında. Sonra bu buraya geldiğinde burası gece, burası gündüz oluyor. Anladın mı Yusuf Kerem? Hı, anladım. Yani Ha, anladım.
Anladın mı? Nasıl oluyormuş sen anlat.
Güne dönüp,
Hı hı.
güne, güne, güne dönüp,
Hı hı. Dünya dönüyor.
ya o kadarını anlamış. Devamını anlamamış.
Dur an He ay gelmiş.
Dünya
Evet.
ay gelmiyor Yusuf Kerem bak. Ben sana devamını anlatayım.
Sen anlat. Ay nasıl oluyor?
Ee, ay nasıl oluyor? Ay, ay da dünyanın etrafında dönüyor.
Aa.
Ee, güneşin etrafında da dönüyor aslında. Hem bir gezegen gibi de yapabiliriz. Ay, ay dünyanın etrafında, güneşin etrafında dönüyor. Dünyanın etrafında dönerken güne- güneş burada, dünya burada, ay burada. Ay buraya geliyor. Güneşin önünü kapatıyor. Ve gece oluyor. Anladın mı Yusuf Kerem?
Ay güneşin önünü kapattığında
Hı. Gece oluyor.
gece olmuyor bence. Güneş tutulması oluyor.
İşte güneş tutulması oluyor. Diğer türlü gü- dünya burada güneş, burada dünya burada. Dünya buraya geliyor.
Hı hı.
Buraya güneş yansıtıyor. Ay buraya geliyor.
He, anladım.
Geliyor. O zaman oluyor. Hadi eyvallah. Yaz bana bir eğlence medet. Yıktık perdeyi eyledik viran. Koşun sahibine haber verin hemen.
Sen anladın mı şimdi bu ay işini, güneş işini? Bir bana anlatsana dünyayı, güneş, ayı. Anlat. Nasıl oluyor?
Güneş
Hı hı.
dön, güne dönüp aracı
Hı hı. Evet. Dünya dönmüş, ay gelmiş.
bir de dönüp
Jüpiter mi gelmiş?
Jüpiter ba- bakın gelin ben size bir şey
Bir dakika anlatsın. Evet anlat.
Bir de dönüp bir de döndü
Dönmüş. Jüpiter.
go.
Yok.
Bir de Google
Jüpiter durmuş.
dünya döndü.
Dünya dönmüş.
Sonra ne olmuş? Aha yıldızlar çıkmış. Evet. Bu kadar mı? Tamam. Abin de anlatsın. Jüpiter anlatacak.
Şimdi e, a- yani şunu söyleyeyim. Bin aydan beri Jüpiter e, gök çöplerinden ve gök cisimlerinden dünyayı koruduğu için yer çekimiyle kapatıyoruz. Yıktık perdeyi elledik bir an. Koşun sahibine haber verin hemen. Hadi bu program da bitsin burada. Haydi herkes uykuya. Gece saati 12 başladı sokak cezası. Haydi eyvallah koronaya gelsin tokatlar baraya. Eyvallah.